Genellikle kupa terapisi olarak bilinen hacamat, kökenleri çok eskiye dayanan bir uygulamadır. Bu kadim şifa sanatı, vücudun belirli noktalarına bardaklar yerleştirmeyi içerir. Bardaklar vakum oluşturarak kanı yüzeye çeker. Toksinleri serbest bıraktığına ve iyileşmeyi desteklediğine inanılıyor. Dünyanın dört bir yanındaki kültürler yüzyıllardır bu uygulamayı benimsemiştir. Eski Mısır'dan geleneksel Çin tıbbına kadar hacamat iz bırakmıştır. Uygulama, coğrafi sınırları ve kültürel farklılıkları aşmıştır. Bu, kalıcı çekiciliğini ve potansiyel faydalarını göstermektedir. Tarih boyunca insanlar ağrıyı hafifletmek ve sağlıklarını iyileştirmek için hacamata başvurmuşlardır. Günümüzde insanlar sağlıklarını geliştirmek için doğal yollar ararken hacamat popülaritesini yeniden kazanıyor. Bu yeniden canlanan ilgi modern dünyada kadim bilgeliğin gücünden bahsediyor. Hacamat, sağlık ve zindeliğe bütünsel bir yaklaşım sunmaktadır. Fiziksel rahatsızlıkları ele alır ve zihinsel ve duygusal dengeyi destekler. Bu da onu refahına kapsamlı bir yaklaşım arayanlar için cazip bir seçenek haline getiriyor. Hacamatın kadim geleneklerden modern zamanlara yolculuğu, kalıcı mirasının bir kanıtıdır. İslami inançta hacamatın özel bir önemi vardır. Peygamberimiz Hz. Muhammed'in hacamat yaptırdığı ve tavsiye ettiği söylenir. Hadis-i şeriflerde Peygamberimizin sözlerinde hacamatın erdemleri övülmektedir. Bir hadis-i şerifte, şüphesiz ki sizin için en hayırlı tedavi yöntemlerinden biri hacamattır buyurulmaktadır. Bu öğretiler, Peygamberimizin örnekliğini takip etmek isteyen Müslümanlar için rehberlik ve teşvik sağlamaktadır. Hacamat genellikle belirli İslami aylarda yapılır. Bu gelenek uygulamaya manevi bir boyut katar. Müslümanlar, hacamatın faydalarının bu zamanlarda arttığına inanırlar. Bu inanç, İslam'da inanç ve şifa arasındaki bağı daha da pekiştirir. Hacamatın İslami bakış açısı onun bütünsel doğasını vurgular. Sadece fiziksel bir çare olarak değil, aynı zamanda manevi bir arınma aracı olarak da görülür. Bu ikilik, hacamatı dünya çapındaki Müslümanlar için güçlü ve anlamlı bir uygulama haline getiriyor. Uzun süredir devam eden tarihinden etkilenen modern bilim, hacamatı araştırmaya başladı. Araştırmacılar özellikle ağrıyı ve iltihabı hafifletme potansiyeliyle ilgileniyorlar. Çeşitli durumları tedavi etmede etkinliğini araştırmak için çalışmalar yürütülmektedir. Daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulmasına rağmen ön bulgular umut verici. Bazı çalışmalar, hacamatın kronik rahatsızlıkları olan kişilerde ağrıyı azaltmaya yardımcı olabileceğini düşündürmektedir. Bu bulgular, alternatif ağrı yönetimi seçenekleri arayanlar için bir umut ışığı sunmaktadır.
Bilim insanları ayrıca hacamatın hangi mekanizmalarla çalıştığını anlamak istiyorlar. Bazı teoriler kan dolaşımını iyileştirebileceğini ve kas gerginliğini azaltabileceğini öne sürüyor. Bu mekanizmaları tam olarak açıklığa kavuşturmak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Artan araştırma sayısına rağmen hacamat bilim camiasında hala bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. Bazı uzmanlar daha titiz çalışmaların gerekliliğini vurgulayarak dikkatli olunması konusunda uyarıyorlar. Bununla birlikte hacamata artan ilgi daha fazla araştırmayı ve keşfi teşvik ediyor. Dördüncü bölüm, İnanç ve kanıtı birleştirmek, önde gelen zihinlerden öngörüler. İnanç ve bilimin kesişimi büyüleyici bir alandır. Her iki alandaki önde gelen isimler, kadim bilgelik ile modern tıp arasındaki potansiyel sinerjiyi araştırıyorlar. Önde gelen doktorlar ve araştırmacılar, hacamat gibi geleneksel uygulamaların değerini kabul etmeye başlıyorlar. Ünlü bir kalp ve göğüs cerrahı olan Doktor Mehmet Öz, hacamat gibi tamamlayıcı tedavilere açık olduğunu ifade etti. Geleneksel uygulamaların potansiyel faydalarını kabul ederken, kanıta dayalı yaklaşımların önemini vurguluyor. Onun bakış açısı, kadim bilgeliğin ve modern tıbbın bir arada var olabileceği, sağlık hizmetlerinin gelişen ortamını vurguluyor. Harvard Tıp Fakültesi profesörü ve bütünleştirici tıp alanındaki çalışmalarıyla tanınan Dr. David Eisenberg, geleneksel şifa uygulamaları üzerine kapsamlı araştırmalar yürüttü. Çalışmaları, bu uygulamaların kültürel ve tarihsel bağlamını anlamanın önemini vurguluyor. Hacamata yaklaşımda inanç ve bilimin entegrasyonu, sağlık ve esenliğin daha bütünsel bir şekilde anlaşılmasının yolunu açıyor. Bu iki alan arasındaki boşluğu doldurarak iyileşme için yeni olasılıkların kilidini açabilir ve yaşamları iyileştirebiliriz. Beşinci bölüm, Sporda hacamat, performansı doğal yollarla artırmak. Rekabetçi spor dünyasında sporcular, performanslarını ve iyileşmelerini artırmanın yollarını sürekli olarak arıyorlar. Hacamat, antrenmanlarını iyileştirmek ve vücutlarını optimize etmek için doğal yollar arayan sporcular arasında popüler bir seçim olarak ortaya çıktı. Uygulamanın kas iyileşmesine, iltihabı azaltmaya ve genel atletik performansı artırmaya yardımcı olduğuna inanılıyor. Birçok sporcu, hacamat seanslarından sonra kendilerini enerjik ve gençleşmiş hissettiklerini bildiriyor. Kas ağrısını azaltmaya ve esnekliği artırmaya yardımcı olduğunu, böylece daha sıkı antrenman yapmalarını ve daha hızlı iyileşmelerini sağladığını iddia ediyorlar.
Bu anekdotsal anlatımlar, atletik topluluk içinde hacamata olan ilgiyi daha da artırıyor. Efsanevi olimpik yüzücü Michael Phelps'in kupa terapisi uyguladığı biliniyor. Vücudundaki belirgin dairesel izlerin görüntüleri, hacamat hakkında yaygın bir merak ve tartışmayı ateşledi. Bu yüksek profilli destek, hacamatı daha da ilgi odağı haline getirdi. Sporcular, sağlık ve performansa yönelik doğal ve bütünsel yaklaşımları benimsemeye devam ettikçe, hacamatın spor dünyasında daha da fazla ilgi görmesi muhtemeldir. İyileşmeyi artırma, ağrıyı azaltma ve genel refahı iyileştirme potansiyeli, rekabet avantajı arayan sporcular için cazip bir seçenek haline getiriyor. 6. Bölüm, Hacamatın fizyolojik etkisini anlamak. Hacamatın vücut üzerindeki etkileri karmaşık ve çok yönlüdür. Araştırmalar devam ederken çeşitli fizyolojik mekanizmaların rol oynadığına inanılıyor. Öne çıkan bir teori, hacamatın kan dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olduğunu öne sürüyor. Ciltte emme yaratarak hacamatın hedeflenen bölgelere kan akışını artırdığı düşünülmektedir. Bu gelişmiş dolaşım, kaslara ve dokulara oksijen ve besin sağlayarak iyileşmeyi ve onarımı destekleyebilir. Başka bir teori ise, hacamatın iltihabı azaltmadaki rolüne odaklanmaktadır. Bardaklar tarafından oluşturulan emme, iltihaplı maddelerin dokulardan çekilmesine yardımcı olabilir. Bu da ağrı kesiciye ve daha hızlı iyileşmeye katkıda bulunabilir. Hacamatın ayrıca vücudun bağışıklık sisteminin önemli bir parçası olan lenfatik sistemi uyardığına inanılıyor. Lenfatik sistem, vücuttan toksinlerin ve atık ürünlerin atılmasına yardımcı olur. Lenfatik drenajı destekleyerek hacamat, detoksifikasyonu ve genel bağışıklık fonksiyonunu destekleyebilir. Hacamatın vücut sistemleriyle nasıl etkileşime girdiğinin karmaşık yollarını tam olarak anlamak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Bununla birlikte mevcut kanıtlar, gelişmiş sağlık ve esenliğe katkıda bulunan bir dizi fizyolojik fayda sağlayabileceğini düşündürmektedir.